Baybars, on üçüncü yüzyılda günümüz Kazakistan topraklarında yer alan Kıpçak bozkırlarında doğdu. Doğum tarihi tam olarak bilinmemekle birlikte, Kıpçak kökenli bir Türk ailesine mensuptur. Çocukluğu bozkırların sert ikliminde geçti ve bu zorlu yaşam koşulları, ilerideki askeri yeteneklerinin temelini attı. Baybars'ın özgür bir çocuk olarak başladığı hayatı, tarihin en güçlü sultanlarından birine dönüşeceğinin sinyallerini çok erken vermeye başlamıştı. Ancak Baybars'ın kaderi, Moğolların Kıpçak topraklarını istila etmesiyle değişti. Moğollar, Baybars'ı esir alarak köle pazarına sattılar. İstanbul'da bir köle pazarında satıldıktan sonra Mısır'a gönderildi. Mısır'da Baybars ilk başta basit bir köle olarak Memlük Sarayı'na girdi. Ancak bu dönemde Memlük Devleti, köle askerlerden oluşan güçlü bir orduya sahipti ve bu ordu, sultanlık içerisindeki en etkili güçtü. Baybars'ın Mısır'a gelişi, onun için yeni bir başlangıç oldu. Burada yetenekleri fark edilecek ve kaderi yeniden şekillenecekti. Mısır'da Memlük ordusuna katılan Baybars, kısa sürede askeri kabiliyetleriyle dikkat çekti. Hem fiziksel dayanıklılığı hem de strateji konusundaki yeteneği, onu diğer köle askerlerden ayırdı. Özellikle düşman karşısında uyguladığı yenilikçi savaş taktikleri, savaş alanında üstünlük kazanmasını sağladı. Baybars, sadece askerlerinin komutanı değil, aynı zamanda onları motive eden bir liderdi. Onun kararlılığı ve disiplinli yapısı, Memlük ordusunu güçlendiren faktörlerden biri oldu. Memlük Devleti köle olarak satın alınan bu genç adamın içinde büyük bir liderin yattığını fark etti. Zamanla üst düzey komutanların yanında görev aldı ve savaş meydanlarında kendini kanıtladı. Baybars'ın bu yükselişi, sadece kişisel becerileriyle sınırlı değildi. Aynı zamanda Memlük Devleti'nin meritokrasiye dayalı yapısı, onun gibi yetenekli insanların önünü açan bir sistemdi. Baybars'ın yıldızı Sultan Aybek döneminde parlamaya başladı. Sultan Aybek Memlük Devleti'nin güçlü bir lideriydi. Ancak Baybars'ın yeteneklerini fark etmiş ve onu önemli askeri görevlerle ödüllendirmişti. Baybars, Sultan Aybek'in himayesinde birçok savaşta yer aldı ve Moğollarla yapılan mücadelelerde büyük başarılar kazandı. Aybek döneminde kazandığı deneyimler, Baybars'ın gelecekte Memlük Sultanı olarak tahta geçmesinin zeminini hazırladı. Aybek'in yönetimindeki rolü Baybars'ın sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda siyasi ve askeri stratejist olarak da yükselmesini sağladı. Moğol İmparatorluğu, on üçüncü yüzyılda Asya'dan başlayarak hızla genişleyen ve dünyanın en büyük imparatorluklarından biri haline gelen bir güçtü. Cengiz Han'ın liderliğinde başlayan fetihler, Orta Asya'dan Orta Doğu'ya kadar geniş bir coğrafyayı etkisi altına aldı.
bin iki yüz elli sekiz yılında Cengiz Han'ın torunu Hülagü Han Bağdat'ı ele geçirerek Abbasi halifeliğini yıktı. Bu olay, İslam dünyasında büyük bir şok etkisi yarattı. Moğollar hem askeri güçleri hem de acımasız taktikleriyle tanınıyorlardı. Moğol istilaları şehirlerin yağmalanmasına, kültürel yapının tahrip edilmesine ve milyonlarca insanın hayatını kaybetmesine neden oldu. Orta Doğu'nun kadim medeniyetleri, Moğol istilalarıyla büyük bir darbe aldı ve bu saldırılar İslam dünyasında büyük bir korku ve endişe yarattı. Moğol istilaları İslam dünyasında sadece toprak kaybına değil, aynı zamanda kültürel ve dini bir krize yol açtı. Bağdat gibi önemli bir İslam merkezi düşmüş, İslam dünyasının kalbi olan Abbasi halifeliği sona ermişti. Moğollar sadece askeri güçleriyle değil, aynı zamanda İslam dünyasına meydan okuyan bir tehdit olarak algılanıyordu. Bu tehdit, İslam dünyasının geleceğini belirsiz hale getirdi. Moğol ordularının bir sonraki hedefi Suriye ve Mısır'dı. Eğer Moğollar bu bölgeleri de ele geçirseydi İslam medeniyeti için geri dönülmez bir yıkım olacaktı. Bu yüzden Moğol tehdidinin boyutu sadece askeri bir sorun değil, aynı zamanda İslam dünyasının varlığını tehdit eden büyük bir kriz olarak görülüyordu. Bu noktada Memlük Devleti Moğollarla yüzleşmeye hazırlandı. bin iki yüz altmış yılında Ayn Calut, tarihin akışını değiştiren büyük bir savaşın yaşandığı yer oldu. Ayn Calut Savaşı, Baybars'ın komutanlık yeteneklerinin en parlak şekilde sergilendiği bir savaş olarak bilinir. Moğollar, hızlı süvari birlikleriyle ünlüydü. Ancak Baybars onları yenmek için üstün bir strateji geliştirdi. Savaşta Memlük ordusu pusulardan ve karşı saldırılardan faydalandı. Baybars, ordusunu dikkatlice yerleştirerek Moğolların en güçlü olduğu anlarda onları zayıflatmayı başardı. Moğollar savaş alanına ulaştığında, Memlük kuvvetleri geri çekiliyormuş gibi yaparak Moğolları tuzağa çekti ve onları kuşattı. Baybars'ın ileri görüşlülüğü ve taktiksel dehası sayesinde Memlükler Moğolları ağır bir yenilgiye uğrattı. Moğolların yenilgisi, Orta Doğu'da güç dengelerini değiştirdi ve Batı dünyasına Moğol istilalarının durdurulabileceğini gösterdi. Ayn Calut Savaşı Baybars'ın yalnızca bir komutan değil, stratejik bir lider olduğunu gösterdi. Baybars, Memlük Devleti'nin en kritik dönemlerinden birinde hem ordunun moralini yüksek tutmuş, hem de düşman karşısında soğukkanlı kalmayı başarmıştı. Onun yönetiminde Memlük ordusu savaş meydanında disiplinli ve kararlıydı. Ayn Calut Savaşı'ndaki büyük zaferin ardından Baybars'ın itibarı ve gücü de zirveye ulaştı. Kendisini sadece bir komutan değil, aynı zamanda Memlük Devleti'nin geleceğini şekillendirebilecek bir lider olarak görmeye başladı. Sultan Kutuz'un suikasta uğramasının ardından Baybars bin iki yüz altmış yılında tahta çıktı ve Memlük Sultanı oldu. Bu süreç, onun stratejik zekasının bir yansımasıydı.
Baybars sadece askeri başarılarıyla değil, aynı zamanda diplomasi ve devlet yönetimindeki becerileriyle de ön plana çıktı. Sultan olarak, ülkenin güvenliğini sağlamlaştırmaya ve iç düzeni korumaya yönelik ciddi adımlar attı. Baybars'ın sultanlık süreci, Memlük Devleti için yeni bir dönemin başlangıcını temsil ediyordu. Sultan Baybars tahta geçtikten sonra, Memlük Devleti'nin siyasi, askeri ve ekonomik yapısını güçlendirmek için önemli reformlar gerçekleştirdi. İlk olarak ordunun gücünü arttırmaya ve disiplinini sağlamlaştırmaya yönelik adımlar attı. Askeri hiyerarşiyi yeniden düzenleyerek ordunun içindeki sadakati güçlendirdi ve ülkeyi dış tehditlere karşı daha güvenli hale getirdi. Ekonomik olarak da ülkenin gelir kaynaklarını arttırmak için vergi sistemini reform etti. Ayrıca tarım ve ticaretin geliştirilmesi için projeler başlattı. Baybars, aynı zamanda Memlük Sultanlığını meşru bir İslam devleti olarak güçlendirmek amacıyla, halifeliği yeniden kurarak İslam dünyasında prestij kazanmayı başardı. Bu reformlar, Memlük Devleti'nin bölgedeki hakimiyetini pekiştirdi ve onu daha güçlü bir devlet haline getirdi. Baybars'ın yönetiminde adalet en önemli unsurlardan biriydi. Halkın güvenini kazanmak ve devletin iç barışını sağlamak için sert ama adil bir yönetim uyguladı. Yolsuzluğa ve haksızlığa karşı toleranssız bir duruş sergiledi. Halkın şikayetlerini dinlemek ve sorunları çözmek için düzenli halk günleri düzenledi. Ayrıca mahkemelerin işleyişini iyileştirdi ve kadıların bağımsız çalışmasını sağladı. Yönetim stratejisinde hem yerel hem de uluslararası ilişkilerde diplomasiye büyük önem verdi. Moğollarla olan tehditlerin devam etmesi nedeniyle hem askeri hem de diplomatik yollarla düşmanlarını dengelemeyi başardı. İçeride ise farklı etnik gruplar arasında denge kurarak sosyal barışı korudu. Baybars, güçlü bir lider ve aynı zamanda halkını gözeten bir yönetici olarak adil yönetimiyle tarihe geçti. Akka, Doğu Akdeniz kıyısında bulunan ve hem Haçlılar hem de Müslümanlar için kritik öneme sahip bir liman kentiydi. Şehir, ticaret yollarının kesiştiği bir noktada yer aldığı için ekonomik ve askeri açıdan son derece stratejik bir konumdaydı. Haçlılar, Akka'yı Doğu Akdeniz'deki son önemli kalelerinden biri olarak kullanıyordu. Ve bu kaleyi elde tutmak, Hristiyan dünyası için büyük bir moral kaynağıydı. Ancak Memlük Sultanı Baybars için Akka'nın ele geçirilmesi, Haçlıların Orta Doğu'daki son direniş merkezini ortadan kaldırmak ve İslam dünyasında tam hakimiyeti sağlamak anlamına geliyordu. Baybars, Akka'yı hedef alarak bölgedeki Haçlı varlığını sona erdirmek için harekete geçti. Baybars Akka'yı ele geçirmek için güçlü bir askeri strateji geliştirdi. Memlük ordusu, Haçlıların savunma sistemlerini zayıflatmak için sistematik bir kuşatma başlattı. Baybars savaş meydanında olduğu kadar, kuşatma taktiklerinde de ustalığını gösterdi. Şehri abluka altına alarak, Haçlılara dışarıdan yardım gelmesini engelledi ve şehirdeki savunma hattını kırmak için kesintisiz saldırılar düzenledi.
Baybars'ın sabrı ve stratejik hamleleri sonucunda Haçlılar savunmada giderek zayıfladı. bin iki yüz doksan bir yılında Akka'nın düşmesiyle Haçlıların Doğu Akdeniz'deki varlığı sona erdi. Bu zafer, Baybars'ın askeri dehasının ve Memlük Devleti'nin bölgedeki hakimiyetinin bir sembolü haline geldi. Akka'nın yanı sıra Baybars'ın komutanlığı döneminde Memlükler birçok önemli zafer elde ettiler. Örneğin bin iki yüz altmış beşte Safed'i, bin iki yüz altmış sekizde ise Antakya'yı ele geçirdi. Bu zaferlerle Haçlıların Orta Doğu'daki son kalıntılarını temizledi ve bölgede İslam dünyasının hakimiyetini yeniden tesis etti. Baybars'ın liderliğindeki Memlük ordusu, hem Moğollara hem de Haçlılara karşı başarılı bir savunma hattı oluşturarak İslam medeniyetini büyük tehditlere karşı korumuş oldu. Baybars'ın Akka zaferi dünya tarihinde derin bir etki bıraktı. Haçlı seferlerinin sona ermesi, Batı Avrupa'nın Orta Doğu'daki nüfuzunun azalmasına yol açtı ve bu, Doğu Akdeniz'de uzun süreli bir istikrar sağladı. Kudüs, İslam dünyası için büyük bir tarihi ve dini öneme sahip bir şehirdir. İslam inancına göre Kudüs, Hazreti Muhammed'in Miraç'a yükseldiği yer olarak bilinir ve Müslümanların ilk kıblesi olmuştur. Bu nedenle şehir, Mekke ve Medine'den sonra İslam dünyasının en kutsal üçüncü şehri olarak kabul edilir. Ayrıca Kudüs, Yahudilik ve Hristiyanlık içinde büyük kutsal bir yer olup, bu şehir üç büyük dinin birleştiği bir sembol haline gelmiştir. Şehir, Haçlı seferleriyle birlikte uzun yıllar boyunca hem Müslümanlar hem de Hristiyanlar arasında el değiştiren stratejik bir nokta haline geldi. Kudüs bin doksan dokuz yılında birinci Haçlı Seferi'nin sonunda Hristiyanlar tarafından ele geçirildi. Bu dönemde şehir, Haçlılar için Doğu Akdeniz'deki en önemli kale ve dini merkezlerden biri haline geldi. Müslüman dünyası, Kudüs'ün kaybını büyük bir darbe olarak gördü ve şehir İslam dünyasında tekrar ele geçirilmesi gereken bir hedef olarak kabul edildi. Ancak Haçlılar, Kudüs üzerindeki hakimiyetlerini uzun süre koruyamadılar. Selahaddin Eyyubi, bin yüz seksen yedi yılında Hıttin Savaşı'nı kazanarak Kudüs'ü Haçlılardan geri aldı. Bu zafer, İslam dünyasında büyük bir coşkuya yol açtı ve Kudüs tekrar Müslümanların kontrolüne geçti. Ancak bu zaferin ardından şehir zaman zaman Haçlıların saldırılarına maruz kalmaya devam etti. Sultan Baybars döneminde Kudüs'ün durumu büyük bir öneme sahipti. Baybars, Haçlıların Orta Doğu'daki varlığını tamamen sona erdirmek için bir dizi askeri sefer düzenledi. Bu süreçte Kudüs'ün güvenliği ve dini önemi de göz ardı edilmedi. Baybars, Haçlı kalelerine yönelik saldırılar düzenleyerek Kudüs ve çevresindeki stratejik bölgelerin kontrolünü sağladı. Kudüs'ün tam anlamıyla Müslümanların güvenli elinde kalması, Baybars'ın askeri ve siyasi planlarının önemli bir parçasıydı. Baybars'ın amacı Kudüs'ü sadece bir dini merkez olarak değil, aynı zamanda Haçlı tehdidine karşı bir savunma hattı olarak güçlendirmekti. Baybars, Memlük Sultanı olarak İslam dünyasında güçlü ve dengeli ilişkiler kurmaya büyük önem verdi.
Yönetimi altında Memlük Devleti yalnızca askeri zaferlerle değil, diplomatik başarılarıyla da dikkat çekti. Baybars, diğer Müslüman devletlerle ittifaklar oluşturarak Moğollar ve Haçlılar gibi dış tehditlere karşı İslam dünyasını bir araya getirmeyi hedefledi. Özellikle Anadolu Selçukluları ve bölgedeki diğer Müslüman beylikleriyle dostane ilişkiler geliştirdi. Bu ilişkiler, karşılıklı ticaret anlaşmalarını ve askeri yardımlaşmayı kapsıyordu. Baybars, İslam dünyasında bölünmeleri azaltarak, Müslüman devletlerin ortak düşmanlarına karşı bir birlik oluşturma stratejisi izledi. Bu da onun İslam dünyasında saygı ve destek görmesini sağladı. Bunun yanında Haçlılarla barış anlaşmaları yaparak, bölgedeki Hristiyan devletlerle geçici ateşkesler sağladı. Bu sayede Memlük Devleti'nin kaynaklarını korudu ve uzun süreli savaşlardan kaçındı. Baybars aynı zamanda Bizans ve Avrupa devletleriyle de diplomatik temaslarda bulundu. Özellikle ticaret yollarının güvenliğini sağlamak ve ekonomik çıkarları korumak amacıyla ticaret anlaşmaları yaptı. Baybars'ın diplomatik başarıları, Memlük Devleti'ni bölgesel bir güç olmaktan çıkarıp, uluslararası alanda saygı duyulan bir devlet haline getirdi. Sultan Baybars, yaşamı boyunca İslam dünyasının en büyük kahramanlarından biri olarak tarihe geçti. Ancak tüm büyük liderler gibi onun da hayatı son buldu. Baybars bin iki yüz yetmiş yedi yılında Kuzey Suriye'de Halep'te ani bir hastalık sonucunda hayatını kaybetti. Bazı kaynaklar zehirlenmiş olabileceğini öne sürse de, ölüm nedeni hakkında kesin bir bilgi yoktur. Baybars'ın ölümü Memlük Devleti'nde büyük bir üzüntü yarattı. Zira onun liderliği ve vizyonu devlete büyük bir güç katmıştı. Ölümüyle birlikte Memlük Devleti içindeki dengeler değişti ve yerini farklı yöneticilere bıraktı. Baybars'ın bıraktığı miras sadece askeri zaferlerle değil, aynı zamanda adalet anlayışı, reformları ve devlet yönetimindeki güçlü iradesiyle de hatırlandı. O sadece bir sultan değil, tarihin akışını değiştiren bir figürdü. Ve hatırlanmalıdır ki her son, aslında yeni bir başlangıcın kapısını aralar. Baybars'ın ölümüyle sona eren dönem, onun açtığı yolda ilerleyen yeni liderlerle dolu bir geleceğe işaret ediyordu.